Biz tamam. Yaptırabilirsiniz söylemiş olalım. Ben olacağım, Mesut abi de olsun. Çünkü orada bir şey olur, bir şey olur. Müdahale edelim orada biz. Tamam. Biz onu bulalım. Toplantıya giren arkadaşlar.
Yapı Ray sağ olsun, raylarımızı, yürüme yollarımızı döşüyorlar.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar.
Merhaba. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Allah tamamını erdirsin.
İnşallah.
İnşallah. Amin. Sağ olun başkanım.
Başarılar dileriz.
Burası fünikülerin ince yer oluyor başkanım. Bu alt tarafta da bütün bu sistemin teknik odası. Burası bakımı.
Hmm.
Şimdi bunları ay sonuna kadar e, tren firmasının ya da füniküler firmasının sistemleri de getirip e, install edecek kadar bir, yani etmesi için olan e, alanı hazırlayacağız. Zaten onlar da ay sonunda gelecek.
Yan, yan metro bağlantısı nereden buraya?
İstasyonun içinden yaya bağlantısıyla.
Nereye?
Ne?
Yani hangi kodda?
M altıdan. Buraya, burada, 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 burada.
Bu katta mı?
Peron katından çözüldü zaten. E, dolayısıyla yani aslında tren, şeyimiz şu, bizim e, şeyimiz olacak. Platform katımız olacak başkanım.
Hı hı, hı hı, hı. Asıl yolcu üstte platformda.
Re- Tabii, tabii. Yani burada tamamıyla zaten e, füniküleri e, buraya monte ettiğimizde de görürsünüz. Büyük bir çarkı, kablo sistemi, e, büyük bir sistem. O bütün sistem burada olacak. İşte ay sonunda da firma yetkilileri gelip e, onları artık test etmeye, monte etmeye başlayacak. Trenler de Ağustos sonu gelecek, e, yola çıkacak. Muhtemelen iki üç haftalık bir, e, onlar gemiyle geliyor. Sonra da biz onları burada Eylül'de, evet buradan inecek başkanım.
Buradan mı inecek?
Şimdi burada yok, yok.
Aşağıda o tarz işlerimiz yok yani. Bütün konstrüksiyon şey
Aşağısı daha çok bizim orada da e, mimari, e, yani istasyon işlerimiz var.
işlerimiz var. İskele vesaire.
Evet, basit bir mimari düşündük. E, bunun dışında e, dediğim gibi bir yılda e, füniküleri tamamladık. Fünikülerin bir özelliği, e, her sistemin eğimi farklı olduğu için burada yüzde on dört eğim var. E, bu yüzde on dört eğime göre bizim için i-, i-, imal edildi. Yani bir metro ara-, aracı gibi burada yapılıp başka bir yerde kullanılabilir ya da başka bir yerde kullanılma ihtimali yok. Bizim için yapıldı.
Burası için.
Evet, yirmi küsür metrelik, e, araçlarımız bunlar. E, işte, e, biz de onların kabullerini aldık. Burası iki bin on yedide ihale edilmiş. iki bin on sekiz sonunda, e, yüzde yirmi beş, e, ilerlemeyle durmuş.
Hatırlarsanız iki bin yirmide Haziran ayında biz buraya bir, e, belediyemizin öz kaynaklarından bir bütçe yaratarak bu işi yeniden başlattık. O günden beri e, araç o tarihte hiç imal edilmemişti, tasarlanmamıştı bile. Bir yıl içerisinde aracı tahrik sistemi tasarladık. E, şu an için inşaat araç yüzde doksan ilerleme gösterdi. yüzde yirmi beşlik inşaat ilerlememizde yüzde yetmiş sekize çektik. E, bütün çabamız bu yıl sonuna kadar bu hattımızı açmak.
İnşallah. İnşallah başaracağız. Güveniyoruz size.
Teşekkür ederim.
Firmamıza da güveniyoruz. İnşallah başaracağız. Şöyle. Ha, evet.
Çelik özelliği kaç biliyor musunuz?
Bunlar
Yok yok şey, şey, right.
standart.
Yok steel.
Onu yaparak.
Arkadaşlar düzgün bir şekilde fotoyu alın. Şuraya. Uzun uzun bir uzun uzun mesafe gitti. Evet. Dikkat et, dikkat et.
Hoş geldiniz. Ee, bugün e, Hisarüstü Aşiyan füniküler hattımızın ilk ray kaynatma töreninde bir aradayız. Ee, biz tabii e, Hisarüstü'nden giriş yaptık. Yani bir nevi tepedeki durağımızdan. Ee, İnşallah bu sene sonu e, yolcu olarak geleceğiz ve buradan trenimize binip e, Aşiyan'a hızlıca iniş yapacağız. Güzel bir yolculuk anı yaşatacak İstanbul'a. Ee, İstanbul'da özellikle Boğaz hattında e, füniküler çalışmalarımıza ayrı bir önem veriyoruz. Onun altını özellikle çizeyim. Ee, burası sekiz yüz metre uzunluğunda ve yüzde on dördü aşan bir eğime sahip. Ee, tabii burada e, özellikle hem inşaatı hem elektromekanik kısmı hem aynı zamanda e, buranın araç alım işi iki bin on yedi e, Haziran'ında ihale edilerek yer teslimi yapıldı ve süreç başlatıldı. Ancak ne yazık ki iki bin on sekiz sonuna doğru da durduruldu. Ödenek yok, e, yokluğundan ötürü durduruldu ve o ödenek yokluğu esnasında burada e, tamamlanan işin tamamı e, inşaat olarak söylüyorum ki tren alımı ile ilgili hiçbir adım atılmamıştı. Sadece inşaat kısmında yüzde yirmi beş seviyesindeydi. Tren alımı bu işin önemli bir kısmı. E, tekrar ifade edeyim ki ona hiç başlanmamıştı. Biz görevi teslim aldıktan sonra E, önem verdiğimiz hatlardan birisi olarak ele aldık burayı. Bir kısım idari, bir kısım e, finans, bir kısım anlaşma, sözleşme üzerinden e, zorlukların ve uyuşmazlıkların olduğu bir pozisyon var iken biz burada tümden süreci bir ortak akılla nasıl çözeriz, nasıl yönetiriz, e, tarafları bir masaya toplayarak e, özellikle Haziran iki bin yirmi yılında e, öz kaynak bütçesini de planlayarak süreci başlattık. Ve e, bugün itibariyle e, inşaatı yüzde seksene ulaşmış ki tren alımını yurt dışından yaptık bu dönem içerisinde ve tren alımı ile ilgili süreçte tasarımından rengine varıncaya kadar <clears throat> vatandaşı da sürecin içine sokarak, onların renk tercihlerini de alarak e, yapımına başlattık. Bir İsviçre firmasıyla, dünyada bu konuda gerçekten önemli bir e, konuma sahip bir firmayla başlattık. Ve şu anda e, araçta yüzde doksan seviyesinde, hatta biraz daha üstünde e, bitmiş durumda bir araç e, söz konusu ki arkadaşlarım belki bir kısım fotoğraflarını da paylaşabilir basınla. Dediğim gibi inşaatında da yüzde seksen seviyesine gelmiş durumdayız. Bu e, tabii bize şunu e, gösteriyor. Ağustos ayı sonunda araç gelimi e, başlayacak. Araç gelişi. İnşallah aracı da buradan hep beraber e, indirişini hep beraber izleyeceğiz. Denemelerini hep beraber sizlerle paylaşacağız. E, ve tekrar ifade edeyim ki bu yılın e, sonuna doğru da e, inşallah hızlıca bu işleri toparlayıp vatandaşımızın hizmetine burayı kavuşturacağız. Burada tabii e, hem e, Aşiyan Hisarüstü füniküler hattımızın hem metro hattıyla bağlantısı var. E, M dört müydü burası?
M altı var.
M altı, M altı hattıyla bağlantısı var. E, dolayısıyla e, diğer metro ağlarıyla bağlantısını sağlayacağız. E, tabii burada e, Boğaziçi Üniversitesi var. Boğaziçi Üniversitesi'nin e, özellikle e, be, belki biraz moralini bozan süreçler yaza, yaşandı. Hem öğrencilerine hem öğretim görevlilerine, ama morallerini yükselten bir işin de hazırlığını yapmış olmanın keyfini e, çıkaracaklar inşallah. Biz de onu yaşıyoruz. E, canları biraz sıkıldığında buradan e, rahatlıkla Boğaz'a inip E, Boğaz'a indiklerinde de biraz nefes alıp ve hatta yani ifade edeyim ki hem M altı hattıyla bağlantı dediğim gibi ama aynı zamanda Aşiyan'dan da şehir hatlarımızla deniz yolculuğuna devam edebilecekler. Bu da e, güzel bir e, avantaj sağlayacak. E, özellikle Anadolu Hisarı, Küçüksu veya Kandilli iskeleleriyle e, desteklenen bir e, denizcilik hatlarımızın e, işletmesini burada hayata geçireceğiz. E, dediğim gibi bu projenin haricinde dört noktada füniküler projesi çalışıyoruz. İstanbullulara bu müjdeleri de en yakın zamanda vermek arzusundayız ki bir tanesinde son aşamalara geldik ee, ve bunu e, yakın zamanda e, inşallah çağrısını arkadaşlarım yapacaklar. Orada da e, İTÜ Kampüs'ten e, İstinye'ye bağlantısı olan e, ki e, iki nokta altı kilometrelik bir hat, sıkı bir füniküler hattı.
altı kilometre.
E, dünyada nadir gözüken orta e, istasyonu olan bir hat olacak. Bu yönüyle sadece iki noktada değil, ortada bir istasyonuyla hareket eden bir füniküler hattı olacak. Bu yönüyle de çok özel bir çalışma sürdürüyoruz. Ülkemizin birçok farklı sorunu var. Ee, canımızın sıkıldığı birçok olay yaşıyoruz. Son yangın konuları da ne yazık ki milletçe bizim çok canımızı yaktı. Ee, ama bir yandan hayatın gereği, büyük şehirlerimizin ihtiyacı noktasında e, sorumluluk alanlarımızla ilgili, altını çiziyorum, sorumluluk alanlarımızla ilgili işimize liyakatli insanlarla, doğru projelerle, doğru finansman modeliyle görevimize devam ediyoruz. Ee, umut ediyorum ki, altını çiziyorum, sorumluluk alanlarında olan işlere her kurum aynı ilgiyi, aynı özeni göstersinler. Yani bu ülkede e, en ücra, en böyle e, köyünde yaşayan insan da, şehirde yaşayan insan da bir ormanın sorumluluğunun kime ait olduğunu bilir. Nasıl ki İstanbul şehrinin şehirle ilgili sorunları bize aitse, metro, füniküler gibi işlerin zamanında yapılması, finansmanının bulunması, zamanında bir trenin siparişinin verilip inşaat biterken gelmesi gibi gibi senkron işler üretme becerisini gösterme zorunluluğumuz varsa ki bunu iyi temsil ettiğimizi düşünüyorum. İşte aynı şekilde e, orman Sorumluluğunun da Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait olduğunu, belediyelere ait olmadığını ve orada çıkan bir kıvılcımdan dahi haberimiz olacak ve müdahale edeceğiz deyip gazetelere manşet yapan Sayın Bakan'ın veya daha üst yetkililerin bugün ise sorumluluğu belediyelere pas etme çabasında olmasını derin bir acizlik olarak görüyorum. Yurttaşlarımızı aldatma çabası olarak görüyorum ama milletimiz buna kanmaz. Ee, şu anda Orman Teşkilatı, itfaiye, yangın e, ile ilgili teşkilatlar, e, bizim de İstanbul İtfaiyemizin ekipleri, onlarca aracı, e, yüzlerce personeliyle bölgede hizmetine devam ediyor. Allah hepsini korusun. Bir an önce yangının da dinmesini ve hayatın normal akışı içerisinde hem o yanan arazilerin korunup kollanmasını, hem onların e, asla ve asla başka bir kullanıma açılmaması yönünde her birimizin gözcü, teminat unsuru olarak davranacağımız günlerde e, iyileşmesi, ülkemizin iyileşmesi, doğanın iyileşmesi için en üst seviyede milletçe çaba göstereceğimiz günleri diliyorum. E, bunu dilemekten başka bir şey e, söyleyemiyorum şu an ama tekrar ifade edeyim ki, altını çizerek tekrar söylüyorum, sorumluluk alanımız olan kent içi yaşamda bütün işlerimizi zamanında doğru tasarlayarak, doğru bütçeyle, doğru insanlarla, yüklenicisinden çalışan burada kaynağı yapan emekçisine kadar herkesin işine odaklandığı ve işini yaptığı, başka işlerle uğraşmadığı. Şimdi örneğin Raylı Sistem Daire Başkanımız burada bir kararı alırken kendi konusunda benim talimatıma başvurmaz. Eminim ki projeyi teslim ettikten sonra buradaki yüklenici de her şeyi bana soracaksın, benden talimat alacaksın. Raylı Sistemler Daire Başkanımız yüklenici firmaya demez. Herkes işini yapacak. Yani benim daire başkanım işini yapacak, genel sekreter yardımcım işini yapacak, genel müdürümüz işini yapacak, Sarıyer'le ilgili konulara Sarıyer Belediye Başkanımız işini yapacak. Ben işimi yapacağım. Bir kişinin ağzından talimat alarak e, hareket etmekle süreçler yönetilemez. Bu ülkenin milyonlarca kabiliyetli güzel insanları var. Biz o güzel insanlarla bu güzel işleri başarıyoruz. Zamanında eksik olan, liyakatli ve doğru zamanda karar alınamamış ve süreçlerin iyi yönetilemediği ortamlardan bugüne geldiği için İstanbul bence gurur duymalı ve mutlu olmalı. on altı milyon İstanbulluyu mutlu etmeye, onları mahcup etmemeye devam edeceğiz. Kararlıyız.
Tekrar ifade edeyim ki kent için sorumluluk alanımız içerisinde görevimize bütün şevkimizle, bütün irademizle, bütün gücümüzle devam ediyoruz. Umarım çok daha güzel haberleri vermeye İstanbullulara devam edeceğiz. Aşiyan Rumeli Hisarüstü füniküler hattımızın bu güzel adımını tebrik ediyorum. İnşallah sene sonu da özellikle Boğaziçi'li üniversite öğrencilerimizle ve özellikle Boğaziçi'li öğretim üyelerimizle buradan denize beraber inişimizi yaparız Aşiyan'a. Orada da güzel bir kokteylimizi veririz. Hep beraber buranın açılışını yaparız diyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sağ olun.